Fizyolojik sağlık, psikolojik sağlığı etkiler. Taze meyve sebzelerle beslenmek, evde pişen gıdaları tüketmek size kendinizi dinç hissettirecektir. Bu süreçte tuzlu, yağlı, şekerli gıdalardan uzak durun. Kahve ve çay tüketiminizi sınırlandırın. Eğer kahvaltı alışkanlığınız yoksa sınava kadar benzer gıdalarla kahvaltı alışkanlığı oluşturun. Beyin glikozla çalıştığından kahvaltınıza bir avuç kadar kuru üzüm ekleyebilirsiniz. Hatta kahvaltınıza haşlanmış yumurta, ceviz ve beyaz peynir ekleyebilirsiniz. Her gün düzenli tempolu yürüyüş yapmak üzerinizdeki olası baskıyı azaltacaktır. Fizyolojik sağlık için önemli diğer unsurlardan biri ise uyku. Uyumadan iki saat önce bir şeyler tüketmeyi bırakın. Sınava iki hafta kala biyolojik saatinizi sınav sabahına göre ayarlamak için uyku düzeninizi planlayın. Beyin, duyularla desteklenen hayalleri gerçek yaşamdan ayırmaz. Bu yüzden sınavdan önce mutlaka hayal kurun. Sınav sabahınızı, kahvaltınızda ne yiyeceğinizi, o yiyeceğiniz şeylerin kokusunu, tadını mutlaka hayal edin. Sınava giderken o yolu, sınava gireceğiniz sırayı hayal edin. Böylece sınav günü sizin için sıradan bir gün olacak ve olası kaygınız minimuma inecektir. Sınav sabahı ılık bir duş almak, rahat kıyafetler giymek, kahvaltı yapmak size iyi hissettirecektir. Sınava başlamadan, sınav esnasında ara ara nefes egzersizleri yapmak sınav sürecini iyi yönetmenize destek olacaktır. Dilerseniz birlikte minik bir deneme yapalım. Gözlerimizi kapatalım ve derin bir nefes alalım burnumuzdan. Ve ağzımızdan hepsini boşaltalım. Bunu birkaç kere tekrar edelim. Bu nefes egzersizini yaparken burundan almak ve ağızdan hepsini boşalttığımızdan emin olmak kilit noktası. Eminim çok işinize yarayacaktır. Tüm bahsettiğim yöntemlerden ziyade unutmayın ki zihin neyi alıyor ve neye inanıyorsa onu başarabilir. Biz sizlere inanıyoruz ve güveniyoruz. Elinizden geleni yapmanız yeterli.